Tonguç Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte zaman ölçme öğreneceğiz. Saatlerimiz var, böyle saatlerimizi öğreneceğiz. Çok güzel, harika bir konumuz olacak. Tonguç da yanımızda. Nasılsın Tonguç?
İyiyim öğretmenim, siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim, süperim Tonguç'cum. O zaman hadi bakalım neler öğreneceğiz. Görelim, maymun gözünü açsın ve diyor ki bize maymun gözünü açıp saat okumayı ve saat çeşitlerini öğreneceğiz. Yani bizim bazı saat çeşitlerimiz var. Bunların neler olduğunu göreceğiz. Çok güzel, çok tatlı saatlerimiz var. Bir de bunlar nasıl okunur? O saatlerin nasıl okunduğunu öğrenmiş olacağız. Zaman ölçme birimlerini öğreneceğiz. Daha sonra zaman ölçme sorularımızı, problemlerimizi böyle en güzel şekilde beceri temelli sorularımız gibi sorularımızı çözeceğiz. Ve çok güzel öğrenmiş olacağız bu sorularımızı da konumuzu da. O zaman herkes hazırsa. Tonguç, sen de hazır mısın evladım?
Hazırım öğretmenim.
Harika, o zaman başlayabiliriz konumuza. İki tane kum saatimiz var. Bunlar kendi aralarında konuşuyorlar. Birbirlerine bir şeyler söylüyorlar göründüğü gibi. Sonra altta da bizim buna eskiden kullanılan saatler. Yani kum saati ve su saati artık evimizde zaten kimse ben kum saatiyle zamanı ölçüyorum. İşte kum saati yarıya gelince okula gidiyorum ya da kum saatine göre ders çalışıyorum diyemez. Ya da su saati bu da buna göre diyemez. Ama artık son model mükemmel teknoloji saatlerimiz var. Bunları kullanıyoruz artık. Bunlarla zamanımızı ölçüyoruz ve bunları okumak da çok daha kolay. Şunlarla birazcık daha zor oluyordu. Eski insanlar demek ki çok zorlanıyordu ama artık onlar da buna alışık olduğu için demek ki pek zorlanmıyorlardı. Ama bizim işimiz çok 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 daha kolay. Buraları da zaten okuyabiliyoruz. Birbirleriyle konuşuyorlar, bir şeyler söylüyorlar. O zaman artık bakalım konumuza başlayalım. Saat okuma. Evet, saat okumada ne diyoruz? Uzun, burada bir bizim analog saatimiz var. Hepimizin duvarlarında, evlerimizde, çoğumuzun aslında duvarlarında bulunur. Ya da görmüşüzdür bir akrabamızın, bir arkadaşımızın evinin duvarında. Bunlar analog saatler. Bunlar da uzun olana biz yelkovan diyoruz. Kısa olan bu oka akrep diyoruz. Şimdi baktığımız zaman yelkovan dediğimiz uzun olan dakikayı gösteriyor. Dakikayı. Akrep yani kısa olan da neyi gösterir? Saati gösterir. Öğretmenim biz bunu nasıl aklımıza tutacağız? Hangisi yelkovan, hangisi akrep? Şöyle tutuyorum. Ben mesela öğrenciyken hatırlıyorum şöyle aklımda tutuyordum. Yelkovan Y ile başlıyor. Ben bunu yılana benzetiyordum. Daha uzun böyle yılan. Akrep de zaten yılana göre daha küçük olur. O zaman ben akrebe, küçük olana akrep, büyük daha uzun olan yılandan aklıma gelecek yelkovan. Çünkü yelkovan Y ile başlıyor harf olarak. O da yılan getiriyor aklıma ve uzun, uzun olan yelkovan, kısa olan akrep diye aklımda tutuyorum. Böyle aklımıza tutabiliriz. Harika olabilir değil mi? Böyle diyebilir miyiz Tonguç?
Diyebiliriz öğretmenim.
O zaman şimdi soru işaretlerimizi açalım ve bakalım altlarında neler var.
Akrep 2 tam tur attığı zaman bir gün tamamlanmış olur diyor. Şimdi akrep saati gösteriyor. Bizim burada bir saatimiz var. Hemen alalım önümüze. Akrebimiz hangisi olacak? Kısa olan akrebimizdir. Çünkü yılan daha uzundur. Yelkovan yılan ve akrebimiz daha kısa. Şimdi bize diyor ki mesela hepsi 12'ye toplansın burada. Akrebimiz 2 tur attığı zaman, tekrar bakalım. 2 tur attığı zaman bir gün tamamlanmış olur. O zaman akrebe attıralım 2 tur. Ne olacak? İlk turumuzu attık. Ve kaç saat geçti? 12 saat geçti. İkinci turu bir daha attırdığımızda bir 12 saat daha geçecek. Toplamda 24 saat geçmiş olacak. 24 saat geçiyorsa biz ne diyebiliriz? Bir gün 24 saatti. O zaman akrep 2 tur attığı zaman bir günü tamamlamış, 24 saati tamamlamış olur diyebiliriz biz. Sonra diğer soru işaretimizi açtığımız zaman orada ne diyor? 1 saat 60 dakikadır. Şimdi bizim bu saatlerimizdeki bu sayılar aslında analog saatimizde ne oluyor? Bize aslında bunlar saati, her biri bir saati gösteriyor. Tekrar saatimizi önümüze alalım. Burada ne olacak mesela? Bu saat 1'e geldiğinde 1 saat geçmiş olacak. 2'ye geldiğinizde yine saat 2 olmuş olacak. Saat 3 oldu. Saat 4 oldu. Sonra baktığımız zaman saat 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve tekrar saat 12 oldu diyebiliriz biz burada. Şimdi baktığımız zaman saat böyle akreple döndürerek saati elde ettik. Peki yelkovanla ne yapıyoruz? Şimdi yelkovan dakikayı gösteriyor. Her iki sayı arasında, hemen şunu da açalım. Her iki sayı arası 5 dakikadır. Şimdi baktığımız zaman her iki sayı arası 5 dakikaymış. Zaten küçük küçük noktalarla bazı saatlerde bunu gösterir. 1, 2, 3, 4, 5. 5 dakika her iki saat arası. O zaman ne yapabilirim? Ben 12'den 1'e geldiği zaman benim yelkovanım. Hemen getirelim onu. 12'den 1'e geldiği zaman 5 dakika geçmiş oldu. Yani 12'yi aslında 5 geçiyor. 12'yi 10 geçiyor diyebilirim. 5 daha ilerledim. Sonra 5 daha ilerledim. 12'yi 15 geçiyor diyebilirim. O zaman ben ne dedim? Bu 5, 5, 5 ilerlediğim zaman 12 tane 5 ilerlediğimde 1 saati doldurmuş olacağım. Yani ne olmuş olacak? Bu tek tek 5, 5 ilerlediğinde yelkovan ilerliyor ve akrep 1 saat ilerlemiş oluyor. Böyle geldiğimiz zaman ne olacak? 1 saat geçmiş olacak. O zaman 1 saat 5 çarpı 12'den de 60 dakika ediyor diyebiliriz. O zaman bakalım bir sonraki sayfamızda bize ne söyleyecek? Saatli etkinliğimiz var. Hadi bakalım saatimize ne diyor? Aşağıda verilen saatlerin öğleden önce ve öğleden sonraki okunuşlarını yazalım demiş bize. Yazalım o zaman biz öğleden önceki ve öğleden sonraki okunuşlarımızı. Öğleden önce olarak birinci saatimize baktığımız zaman hemen bakıyorum. Kısa olan neydi? Akrepti. Uzun olan yelkovandı. Kısa olan saati, uzun olan dakikayı gösteriyordu. Saatim 10 dakika ne olacak? 15. O zaman öğleden önce 10 15 olacak. Şimdi öğleden sonra ne demek oluyor? Biz buradan çıktık yola akrebimizle, hatta tekrar saatimizi önümüze alalım, oradan bakalım. Akrebimizle mesela başlattık günü. Ne oldu? 1 oldu saat, 2 oldu, 3 oldu, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 dedik. Sonra öğlen oldu artık. Öğlen 12'deyiz. Öğlen 12'den sonra artık saat ne oldu? Tekrar 1 de diyebiliriz ama biz buna 13 diyoruz. Analog saatlerde hatta dijital saatlerde 13, 14 diye de yazar. Ne oldu 12'den sonra? 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 ve 24 deriz biz buna. Yani 12'ye kadar geliriz öğleden önceyi, öğleden sonra geçtiğimizde 12'nin üstüne birer birer daha saymaya devam ederiz. O zaman bakalım, biz burada öğleden önce yazdık 10, 15. Şimdi diyelim ki biz geldik 1'den 10'a kadar saydık. Daha sonra ne yapacağım? Öğleden sonra 12'den sonra bir daha buraya kadar sayacağım. Yani ne oldu? 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. O zaman saat olarak burası 22. Dakikada yine 15'i gösterecektir. Diğer saatimize bakalım. Diğer saatimize baktığımızda orası da hemen zaten 9'u 9:30, yani aslında bunların her biri 5'er dakika olduğu için 5, 10, 15, 20, 25, 30. 30 geçiyor kaçı? 9'u. Yazabilirim 0, 9, 30. Ya da öğleden sonra için bahsedersem ne diyeceğim? Tekrar üstüne sayacağım 12'nin. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21'i 30 geçiyor da diyebilirim. Son olarak bu saatime baktığım zaman ne diyeceğim? Hemen bakıyorum. Öğleden önce zaten belli. 8, dakikada 5, 10. Yani 8'i 10 geçiyor diyebilirim. Öğleden sonra ne olacak o zaman? 12'den sonra tekrar sayıp 8'e kadar ulaşıyorum. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 diyorum. 20, 10 geçiyor diyebilirim. Bunların da her biri 5 çünkü. O zaman saatli etkinliğimizde yaptığımıza göre artık eşli sorumuza geçebiliriz. Eşli sorumuz diyor ki aşağıda dijital saatlerde verilen saatler ile analog saatlerde verilen saatlerden aynı olanları eşleştirelim. Şimdi bakıyoruz 15-10. 15-10 aslında ne demekti? Biz öğleden önce diye düşünürsek 12'nin üstüne kaç saymışız? 13, 14, 15. 3 saymışız. O zaman 3'ü 10 geçiyor gibi bir şey de olabilir bu öğleden önceki hali. Öğleden sonraki hali 15-10 ise öğleden önceki de 3'ü 10 geçiyor olabilir. Hemen bakıyorum hangisi? Burası evet 3'ü 10 geçiyor. Burası demek ki tekrar üstüne 3'ü 10 geçen üstüne 12 saydığımda 15-10 olacak. Hatta sayalım 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 diye gittim. Daha sonra 13, 14, 15 diye geldiğimde evet doğru yere gelmiş oldum ve 5, 10 diye de burada yelkovanımı göstermiş oldum. 8.15'e geçelim şimdi. 8.15'te saat 8 yani akrep 8 yelkovan da 15 gösterecek. Hemen baktığımızda akrep 8'i göstermiş ama yelkovan hayır 15'i göstermemiş. Çünkü 5, 10, 15, 20 burası.
Burası evet akrep 8, yelkovan 5, 10, 15. Doğru. O zaman bu bununla eşleşecek. Bu da 20-20 diyor. 20-20 ne? Aslında öğleden sonra olduğu için 12'nin üstüne çıkmış. 12 kaç fazla artmış 12'nin üstüne? 8 artmış değil mi? O zaman 8'in üstüne 12 saymışız gibi de düşünebiliriz biz burada. Yani 8'i öğleden önceki hali bunun 8'i 20 geçiyor olacaktı. Yani baktığımız zaman hemen burası doğru cevabımız. Hatta tekrar üstüne sayacak olursak 8'den 12'den sonra sayalım. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Evet gerçekten de 20. Yelkovan içinde 5, 10, 15, 20 saydığımızda sonucumuza ulaşmış olacağız. O zaman saat çeşitlerine bakalım artık. Saat çeşitlerimize ne diyor? Şimdi bizim zaten az önce baktığımız saatimiz hep analog saatlerimizdi ve dijital saatler. Şu an evlerimizde kullanılan genelde bunların ikisi olur. Hatta kol saatlerimizde de böyle ya dijital ya analog olur. Hatta genelde de analog saat kullanılır. Kum saatini de belki görmüşsünüzdür. Böyle bir fanusun içerisinde böyle ince bir yer var. Oradan kum böyle aşağı iniyor. İşte bazen 1 dakika sürüyor inmesi, bazen 2 dakika sürüyor, bazen daha uzun saat zamanlar alabiliyor. O zamana göre insanlar zamanı böyle hesaplıyormuş eskiden. Bir de su saati var. Yine aynı şekilde böyle cam fanus, böyle ince bir yeri var. Su böyle damla damla iniyor ve o zaman da suyun inme süresine göre zamanı hesaplıyorlarmış. Bir de güneş saati diye bir şey var. Güneş saati de güneşin vurmasıyla böyle burada ortada bir çubuk var. O çubuğun gölgesinin düştüğü yerle insanlar saatleri hesaplıyorlarmış eskiden. Saat çeşitlerimiz de böyleydi ama şu an modern zamanda analog ve dijital saatler daha çok kullanılıyor. Kum saati, su saati, güneş saati daha çok aksesuar olarak artık hayatlarımızda yer almış durumda diyebiliriz. Dinamo sorumuza geçelim. Yeliz öğleden önce saat 9'da ödevlerini yapmaya başladı ve 11.15'te ödevlerini bitirdi. 12.30'a kadar yürüyüş yaptı. 13.15'e kadar yemek yedi. Buna göre Yeliz hangi işine daha çok zaman ayırmıştır? Şimdi baktığımız zaman 9'da ödevlerini yapmaya başlamış, 11.15'te ödevlerini bitirmiş. Şimdi biz 11.15'ten 9'a kadar ne kadar zaman geçtiğini hesaplayabiliriz. Ne kadar zaman geçmiş? 9'dan 11.15'e kadar 10, 11, 2 saat geçmiş ve bir de 15 dakika geçmiş. O zaman ödevlerini yapmaya ayırdığı süre hemen yazalım. Ödev için 2 saat 15 dakika ayırmış ödevlerine. Daha sonra 11.15'ten de 12.30'a kadar yürüyüş yapmış. Şimdi 11.15'ten 12.30'a ne kadar geçmiş? 11'den 12'ye 1 saat geçer. 15 dakikadan da 30 dakikaya 15 dakika daha zaman geçer. O zaman 1 saat 15 dakika harcamış diyebiliriz biz neye? Yürüyüşe. Hemen yazalım. Yürüyüş 1 saat 15 dakika.
Şimdi baktığımız zaman 13.15'e kadar da yemek yemiş. 12.30'dan 13.15'e kaç dakika geçmiş? Şimdi 12.30'dan 13.15'e baktığımız zaman 30 dakika eklersek 12.30'da ne olacak? Artık saat 13 olmuş olacak. 13.15'e kadar da bir 15 dakika daha geçmiş. Önce 30 dedik, sonra 15 toplarsak 45 dakika geçmiş. O zaman yemek için de 45 dakika harcamış diyebiliriz. 45 dakika. Şimdi baktığımız zaman hangisine en çok zaman ayırmış? Ödevler 2 saat 15 dakika sürmüş. O zaman biz diyebiliriz ki en fazla zamanı ödevlere ayırmıştır yeriz. O zaman hadi bir sonraki sorumuza geçelim. Kazanım sorusu. Selma Hanım'ın portakallı kek hamurunu hazırlaması 25 dakika, kekin fırında pişmesi 45 dakika sürmektedir. Buna göre bu kekin toplam hazırlanma süresi ne kadardır? Hadi bakalım. Sence ne kadardır Tonguç?
Hiçbir fikrim yok öğretmenim.
O zaman birlikte hesaplayalım. Şimdi önce kek hamurunu hazırlaması 25 dakika sürüyor. Sonra kekin fırında pişmesi 45 dakika sürüyor. Hadi biz bu dakikaları toplayalım. 25 ve 45 dakikayı topladığım zaman 5, 5 daha 10, 0 elde var 1, 2, 4 daha 6, 1 de elde 70. Ben 1 saatin 60 dakika olduğunu biliyorum. 70'ten ben 60'ı çıkarayım. Onu 1 saat olarak yazayım. Hemen çıkardığımda 0, 7'den 6 çıktı. 1, 10 dakika kalmış oluyor. Önce ben bunu şöyle derim. 1 saat ve 10 dakika diyebilirim ben bunun için 70 dakika yazacağım ama bu kekin hazırlanma süresi istersem 70 dakikada hazırlanmıştır, istersem 1 saat 10 dakikada hazırlanmıştır derim. İkisi de aynı şey demek ve bombastik soruma geçerim. Okula gitmek için saat 10.15'te yola çıkan Kerem 1 saat 25 dakika sonra okula varmıştır. Buna göre Kerem saat kaçta okula varmış olur? Şimdi 10.15'te yola çıkıyor ve 1 saat 15 dakika sonra okula varıyor. Hemen yazalım. 10, 15, 1 saat 25 dakikayı da 1, 25 olarak yazar. Toplarsak biz ne zaman okula vardığını buluruz. 5, 5 daha 10'un 0'ı elde var 1. 1, 2 daha 3, 1 de elde 4. 10'la da 1'i toplarsak 11 yapar. Demek ki 11.40'da Kerem okula varmış olur diyebiliriz. Kitap kurdu soru son olarak da. Bir günde 3 saat kitap okuyan Tonguç 3 haftada toplam kaç saat kitap okumuştur? Hadi bakalım, bir günde Tonguç 3 saat kitap okuyormuş. 3 haftada toplam kaç saat okumuştur? 3 hafta kaç gün önce onu bulalım. Bir hafta 7 gündü. 3 haftada 7 çarpı 3'ten 21 gün yapar. Şimdi 3 saat kitap okuyormuş her gün. Şimdi 21 ile de 3'ü çarparsam 3 kere 1 3, 3 kere 2 6. 63 saat Harika kitap okumuş Tonguç diyebiliriz o zaman. Tonguç hep böyle devam et. Kitap okuman sayesinde, bu kadar kitap okuman sayesinde Türkçen de güçlenir. Matematik sorularda da daha başarılı olursun. Anlaştık mı?
Anlaştık öğretmenim.
Harika. O zaman konunun özü diyebiliriz. Konunun özüne geçmeden önce hadi biz ne yapıyoruz? Tabii ki ödevimizi veriyoruz. Ödevimiz bugün 23 Şubat Çarşamba zaman ölçme konumuz. 0'dan 3'e tüm dersler soru bankamızı alıyoruz. Konu anlatımı soru bankamızı. Sayfa 110-113 arasını hemen açıyoruz. 110-113 arası açtığımız zaman orada zaten ödevimizi göreceğiz. Hemen saat okuma ve zaman ölçme birimleri arasındaki ilişki, zaman ölçme problemleri çok güzel bir şekilde çözdüğümüzde artık biz ödevimizi de yapmış, konumuzu pekiştirmiş olacağız diyebiliriz. Tabii daha ne var? Taktikli soru bankamız var bir de bizim. Taktikli soru bankamızdan da M21, M22 testlerini açıyoruz. Taktikli soru bankamızda M21, M22. Baktığımız zaman burası saatler ve zaman problemleri göreceğiz. Çok güzel şekilde bununla da ödevimizi ve tekrarını çok güzel yapmış olacağız. Ama bana bu yetmez öğretmenim. Ben 0'dan 3'e de çözdüm. Taktikliyi de çözdüm ama yetmiyor. Artık bana başka bir şey daha gerekiyor. O zaman da daha zorlanmak istiyorum diyorsanız Zoru Bankası'nı açacağız önümüze. Ve oradan da M19, M20 testini çözeceğiz. M19, M20 testi de hemen burada açtığımız gibi zaman ölçme 1, zaman ölçme 2 testleri olarak karşımıza çıkacak. Bunlarla da mükemmel bir şekilde öğrenmiş olacağız konumuzu diyebiliriz. Şimdi konumuzun özüne bakalım. Saat okumayı ve saat çeşitlerini öğrendik bugün. Zaman ölçme birimlerini öğrendik ve zaman ölçme soruları çözüp problemlerimizi çözüp en güzel şekilde konumuzu anlamış olduk. O zaman şimdi sıra sizde, ödüllü sorumuz. Ödüllü soruyu okuyup yorumlara cevapları yazmanızı ve dersi beğendiniz mi, neler yaptık bugün, bunlarla ilgili yorumlarınızı yazarsanız bizi çok çok mutlu etmiş oluyorsunuz. Biz de tabii ki hepsine bakıyoruz, yorumların hepsini okuyoruz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.